Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dostlarım, Erangel'de modu kaldırmışlar, bize klasik Erangel modunda oynayacağız. İlk bulduğumuz silahlarla oynama challenge yapacağız. Hem de Fatih Ligi'nde, umarım başarılı oluruz. Haydi bakalım, bismillah. Evet, oy gelenler var. Hocam ben burada nasıl ilk bulduğum silah? Burada kesin bana direkt ilk pompalı çıkar ya. Allah. Kanka nereye gittin? Dur dur, sakin ol. Johnny, Johnny. Tamam. Onda da M on altı var, onu da alacağım. Ve M on altı bu tekli mi? Hocam bence bu.
Merhabalar.
Bence bence tabanca sayılmaz. M on altı Uzi oynanır bu maç. Bence. Çünkü tabanca bence bir silah değil. Kilim gitti ya. Ya ne istediniz benim kilimden? Üstüne bir tanesi var, yatıyor öyle. Aa, kilim çalınmamış. Tamam. Üstümdekinin tabancası var ama alttakilerin silahları ne bilmiyorum. O yüzden dikkatli olmam lazım. Oo, A K'si varmış. Ama maalesef o A K'yi alamıyorum abi. Var mı mermisi? M on altıya Uzi'ye mermi. Bunlar hala alt katta dolanıyor. Kask da yok, yelek de yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Tamam, bu da baygın. Güzel. Abi şunun mermisini harcamamam lazım. Tamam, bu üç silahla oynayacağız arkadaşlar. Belli oldu bak, güzel. Mermi de bulduk. Oy çok güzel, çok güzel maşallah.
Ay maşallah.
Tamam, bu da baygın. Hemen gidelim, doksan iki kilini de alalım. Arkadan gelenler var. Abi kilim gitti. Tamamdır bot kardeş. Yanda D B S'te bir tanesi piknik yapıyor arkadaşlar. Yatmış oraya. Yani siz bu, bu tarz challenge'ları biliyorsunuz genelde Altın Ligi'nde, Plat Ligi'nde görüyorsunuz ama Fatih Ligi'nde belki de ilk defa göreceksiniz. Nasıl olacak bilmiyorum abi. Oyuncular zaten deli gibi oynuyor. Bir de M on altı Uzi oynarım bence ya. Yine şanslıyım ki pompalı çıkmadı arkadaşlar. Agam sen psikopat mısın? İyi iyi, D B S'i buradan çözmemiz iyi oldu arkadaşlar. Oraya bir atlayacağım, o arkadaşın lootunu alalım. Kaskı yeleği lazım bana. Bak yeleğim düştü bile.
Oha, adamlar direkt bana kapattı. Geri mi kaçacaklar ya acaba? Abi bunlar full birbirine sıkıyor. Yiyin yiyin birbirinizi. Bana dokunmayın, ne yapıyorsanız yapın kanka. Ah be, yeleği yokmuş. Tamam, bir baygın. Yeleğim yok ya, baksanıza bir mermi yiyorum resmen ya. İşler sıkıntı, arkadaşını kaldıracak.
I need a weapon.
Yapma ya. Agam be, yeleğim yoktu gittim ya. Bu saylanmaz, bir tane daha hadi. İkinci maça geçtik. Bu arada sizler de destek olmak isterseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bu sıralar dediğim gibi çok güzel geliyor like'lar, abonelikler beni çok mutlu ediyor. Umarım böyle devam eder. Hemen aşağı inelim. Haydi bismillah. Baya gelen var yine. Ne silah bulacağım çok merak ediyorum. Abi orada bir tabanca var ama. Hayda. Kanka atla atla. Aşağı atla la. Atlamadı. Çatıda yatıyor. Yatsın. Ben hemen abi yapma. Pompalı. Bir tane daha silah bulma hakkım var. Tamam, pompalı oynarız abi. Bir tane daha yok mu? M on altı mı yine ya? Yine mi ya? Üstteki adam aşağı atlamış. Ah be kanka. Tamam. Birisi tam altımda, şurada odada pusuyor abi. Bekliyor öyle. Kit basıyormuş. <gasps> Eyvah. Pompalıyı kullanmam lazım arkadaşlar. Ya benim yine yeleğim yok ya. Abi sağımda da adam varmış.
S**seler bari.
Tam kapıda beni bekliyor. Hayır hayır, o, o şurada ya. O, o diğer odaya geçti. Bombası vardı elinde. Rushlayayım dedim de izin vermedi. E kanka böyle ne yapacağız biz? Biri sağ odada, biri sol odada. Böyle bir yere varamayız ki. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bir saniye. Önce bu odadakini çözersem diğerini çözerim ya bence. Tamam. Aa! Ya niye bu kadar pusuyorsunuz? Eminim farklı ekiplerdir ha. Keşke rakibi izle yapsaydım ya. Devam.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Abi yine Toki atlayacağım. Artık sıkıldım ama Allah'ım lütfen ya Rabbim sen beni biliyorsun. Güzel silah istiyorum. Amin. Haydi bakalım inşallah. Yine ordu geliyor ordu. Bu ne ya? İnşallah güzel bir silah. İnşallah güzel bir silah. Allah'ım ne olur ne olur ne olur ne olur. Amin amin amin. Silah bulayım da güzel mi değil mi onu sonra tartışırız gerçi ama. Hadi bakalım hayırlısı. Abi solda pompalı var ama onu alamam. Öleceğim. Öleceğim.
Yine tabanca. M yedi. Oh be. Çok şükür.
Ya o evet.
Şükür ne ya? Çok şükür erkek gibi bir silah arkadaşlar. İkinci silah daha bulamadım. Çok da gerek yok. Alttakileri temizlesem yeter ya. Abi ne vurdum be? M yedi ve Bizon oynayacağız demek ki arkadaşlar. Okey. Bandaj döneceğim çünkü o kitler bana lazım olacak. Yan bina adam kaynıyor. Üstümde adamlar var. Eyvah eyvah. Çatıdaki bir pompalı buldu, pustu abi oraya. Adam yok yani, çıkmak falan hak getire. Tamam abi, bence biz bu iki silahlı oyunun sonunu getiririz ya. Sizler de o sırada isterseniz beğeni atabilirsiniz. Hatırlatmış olayım dedim. Aa, bunlar aşağı atlamış. Aa. Aynen kanka. İkiler. Of, yeter artık. Yeter. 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 Yeter.
Oğlum sakin ol lan.
Eksi otuz bir yiye yiye ben kafayı yedim galiba ya. Bu sefer Galata'ya atlayacağım la. Bu sefer Galata'ya atlıyorum. Çok sinir oldum ya. Gerçi Galata'da pusanlar çok farklı bir boyut ama halledeceğiz. Bu arada ben Fatih Ligi'nden düşmüşüm arkadaş. <laughs> Harbiden Fatih Ligi'nden düşmüşüm. Ya biliyorsun zaten sezonun sonu geldi. O yüzden ranka çok dikkat etmiyorum. Ciddi ciddi Fatih Ligi'nden düşmüşüz. Neyse az otoritesine diyelim. Allah dur bir saniye. Ne o? Tabanca. Ah kankam. Kanka şansın yok. Tamam. Aşağıdaki ne buldu ki ya?
Yeter yeter yeter.
Yetmez mi ya? Bence yeter ya. Vallahi yeter. Tipe bak, yarı canı kalmış. Ne yapayım, vermedi ki silah. Verseydi belki bunu da vururdum.
Aynen.
Eyvah eyvah. Uçak Georgopol konteynerlarından geçiyor. Ah o eski günler. Ah o eski günler. Bekle beni, geliyorum oraya konteynerlar. Aga be, şurada altmış yetmiş tane paraşüt gördüğümüz. Oy yine kalabalık ya, güzel güzel. Eskilerin gözü yaşlı arkadaşlar. Hocam silah challenge'ı yapıyoruz da bir silah verir miydin acaba? Ama silah vermezsen ben challenge yapamam ki. E adam dibimde. Bunlar da silah bulamamış. Ben ufaktan kaçsam peki şöyle. Yapma. Güzel. Ulan ilk bulduğumuz silahla değil, ilk bulamadığımız silahla challenge yapıyoruz herhalde. Ben anlamadım. Abi yine şu tabanca ya. S on iki K olur. Tabancayı alamadım bir saniye. Tamam. Oy U M P S on iki mi? Halledeceğiz halledeceğiz, sakin. Sakin de kalın, halledeceğiz arkadaşlar. Önüme doğru birisi koşuyordu. Ne yaptılar acaba? Abi basıyorum basıyorum. Sağ tarafa çok adam indiydi. Oraya basıyorum. Solda da var aslında. Sola da oynayabilirdim ama. Burayı temizleyeyim, buradan döneriz oraya. Aha duydum birini. Kör oldum.
Kanka bunun silahı yok gibiydi ya. E neredesin? Ah lan yatıyormuş şimdi. Tabancası varmış. Tamam. Yapma. Dur bir saniye bot kardeş. Bir dakika. Sağımda ses duydum, çok korkuyorum. Aha bana bakıyor. Şurada birisi var. Tamam, bu da bot. Tam şu sağımda birisi var. Tam burada arkadaşlar. Ona ona ne yapacağım bilmiyorum. Çıkıp bakar mı bana? Tamam, bay bay Ardacığım. Görüşürüz kanka. Ufaktan bir M S'im çıktı ya, yapma. Tamam yirmi oldu, güzel. Abi can basacak bir şeyim de yok. Yarı canla oynayacağım artık arkadaşlar. M S'de bir seksen oluyor, bir yirmi oluyor, bir seksen oluyor, bir yirmi oluyor. Şimdi yirmi sabit kaldı. Güzel abi, inşallah böyle devam eder. Önümde birisi. Oho, bunlar iki üç kişi. Abi yapma ama, ama canı bir kalması lazım o bombaya, nasıl ya? Bakacağım, vallahi bakacağım. Bir canı yoksa ben bu oyunu bırakırım. Biliyorum, e, çok az canı var. U M P'de vurdum ama düşmedi. Tüh, lanet olsun, yine A K'yi iki mermi yedik ya. Hocam yine eski günleri yad ediyoruz. Yine Georgopol'a gidiyoruz. Allah'ım ne olur bir M dört, bir M yedi yüz altmış iki, bir e, D B S, efendime söyleyeyim A K M bir şeyler bulayım artık.
Yok ya. Allah Allah.
Adam gibi silahın üstüne düşüyorumdur şu anda. Baya baya gelen var, baksana adamlar dörtlü beşli geliyor ya. Hadi ne olur. Tamam yelek. Abi yine mi tabanca? Ya Allah Allah.
Allah'ım çıldıracağım.
Yok abi vermeyecek. Kaç Doğukan kaç. Kaç silah bulmaya. Abi burada da adam var. Solunda adam. Allah aşkına silah ya. Önü, aha pompalı. Yine mi ya? Hangarda da var. Abi bu ne? Adam Scarlet buldu. Biri üstüme çıktı. Tamam, hangardaki geliyor. Arkamda var. İnanamıyorum, pompalının mermisini bitirdim. Ha, silah bul hemen yukarı çık. Akıllı bıdık seni. Alkış kızım ha. Burada Scarlet'li biri vardı abi. Bunun içine yattı galiba. Nerede o? Aa, buradaki çocuk nereye uçtu ki? Tamam. Kask, yelek, kit güzel. Abi solumda adam var. Bir de burada dibimde var. Kaçıyor bu. Tamam. Abi şaka yapıyorsun. İkinci silahım da pompalı. E ben ne yapacağım ki? Bekle lan, rush'a geliyorum.
Ya yeter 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 ya. Bu çok iğrenç bir challenge arkadaşlar ya. Gir bir daha gir hocam. Adam gibi bir maç çıkartana kadar gireceğim. Arkadaşlar ben adam gibi Nova'ya atlıyorum abi. Hep eski günler eski günler dedik. Buradan bu sefer bu maçı getireceğim ya. Net eminim bu sefer güzel bir maç çıkacak. Yine orada atlıyor ya. Hadi bakalım. Hangara ineceğim abi. Tek kişiyim. O kapalı alanda oynamam lazım. Tabi inşallah silah verirse. Aha D P olur. Olur olur, yeriz yeriz. Ah be, o hacım da silah bulamamıştı. Tamam. Doğukan yerinde dur. Hemen sağa sola gitme. Sakin ol. Abi buranın üstüne inip ne yapıyorsun sen orada ya? Solumda bir tane mumyalı vardı. Ona ne oldu bilmiyorum ama. Tamam. Sakin. Sakin. Bir şey yok. Bir şey yok. Kimse bana sıkmıyor. İkinci silahım da A K. Mis gibi. Tamam. Şimdi rush zamanı arkadaşlar. Umarım hangarda biri pusmuyordur. Harbiden yeni tablet aldım. Bak daha ilk taksidini ödemedim. Tableti patlatırım. Önümde. Bu nasıl bir...
Ya o evet.
Hani hadi atlayalım bari, hadi atlayalım.
Ben military deyim, military.
Tamam.
Geliyorum abi.
Hadi gelin. Adamsınız. Sesimden tanıdılar ya. Herkesi military çağırdım. beş yüz kişi olacak herhalde burada. Bakayım. Allah. Ma oy bu ne? <laughs> Abi herkes buraya geldi. Ortadaki bina biraz sakıncalı ama inşallah bize bir D B S verecek ve ben burayı çözeceğim. Hadi bakalım, inanıyorum. Aynen kardeşim. Şuradan bana bir tane.
Taş bloğu alsana ya.
Hocam hadi silah. Abi yine mi? Ben bugün bu pompalılardan ne çektim ya? Ya yeter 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 yeter. Uçaktakiler arkadaşlar, Georgopol'a gelin de bir eski günleri yad edelim ya.
Hı hı.
Herkes şöyle bir Georgopol atsasa.
Ne zaman çıkıyorsun?
Ne zaman mı çıkıyorum?
Lan Doğukan Buny misin lan sen?
Yok değilim de bir Georgopol'a gelsenize.
Tamam.
Lan aynen Doğukan Bani'ye benziyorsun ha.
Volkan
Ya o İslam kanka.
Lan yere.
Bana abi nerede?
<laughs> Yürü git.
Yemin ediyorum.
Doğukan bana.
Tamam gel gel Georgopol'a göstereyim sana gerçek miyim değil miyim.
abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor kanka.
Lan yemin ediyorum Doğukan Buny aynı.
Doğukan Bana abi. Benim.
Adam adamsınız.
Sesin ya.
Hadi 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 Georgopol'a.
Tamam abi.
Hadi Georgopol konteynerlara gelin.
Tamam geliyorum.
Adamsınız. Hadi bakayım. <laughs> Yine elli kişi çağırdım. Ben ki kaşınıyorum he. Atlasana kardeşim Gatka'ya matka'ya gir kulübe lootla. Bul iki tane silah yata yata al beni. Bu kadar basit. Neyse ayağım ayağım çok acıdı ama az önce ya. Niye öyle oldu? Ayağım bayağı acıdı arkadaşlar ya. Koltuğun kenarına tekme attım bir de. Tam demire geldi herhalde. <laughs> Allah'ım Allah'ım ne olur silah ver ya Rabbim. Aynı şeyleri yaşamak istemiyorum tekrar lütfen. Aa tepede yine. Oğlum niye kimse gelmedi? Hani herkes tamam tamam diyordu. Paraşütler yüklenmedi herhalde, ben anlamadım. Bakayım. Allah, oy şu tarafa da adam indi. Paraşütler yüklenmemiş hocam. Mini ve U M P. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Burada bizon varmış ya. Neyse neyse. U M P ile oynayacağım artık arkadaşlar. Şu hangarları lootlayayım. Arkamda bir tane tek vardı. Diğerleri zaten uzak bana. Abi uzak mesafede mini oynarız. Yakın mesafede de U M P'yi kullanırız. Hayırlısı bakalım, halledeceğiz. Ya önümde bir kişi var bak, onu vuramazsam gerçekten çok üzülürüm ya. Peki neredesin? Şimdi sağdakiler gelmeden benim bunu aradan çıkartmam lazım. Aga be! Aga be! Tamam tamam, almayacağım almayacağım. Abi sağdakiler de göstermiyor kanka. Nereye gittiniz siz? Önümdeki adam da yok oldu. Son bir kere daha şuraya bakacağım. Ama yok abi kimse ya. Yok yok, gözükmüyorlar. Tamam biz atlayalım ee, şeye, tahliyeye uçup gidelim arkadaşlar. Tamam, bu maç win olacak inşallah. Allah'ım Allah'ım. Ya of, yeter daha. Oğlum kriz geçireceğim ha bak. Şimdi tableti daha yeni aldım. altı ay takside var. Şimdi ilk taksidini ödemeden parçalamak istemiyorum. Yine eksi otuz iki yedim ya. Şahin ne güzel oynuyorsun öyle oyunu ya sen. Adamlar taktikler, I Q seviyeleri falan böyle fena şeyler ha. dört yüz I Q oynadı adam, helal olsun. Abi son defa herkese Georgopol'a çağıracağım. Oldu oldu, olmadı ben gidiyorum. Yeter, ben ben ya, yapamam, yok çok sinirlendim, olmaz.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Veya Tokyo'ya inerim.
Herkes şöyle bir Georgopol'a atlayabilir mi? Rica etsem. Şöyle bir güzel
Ya Tokyo ya da ya
Tokyo mi?
eski günler gibi
Tamam.
da Georgia
oynayalım ya. Herkes Georgopol gelsin, olur mu?
Tam Georgia Pool.
George
Pythoncu da
Adamsınız.
silah vermiyor ki ya.
gelecek mi?
Hadi gelin.
Pythoncu.
Herkes geliyor, bir elli kişi fight atalım ya.
Silah vermiyor ki George Pool.
Kanka verir verir, silah verir.
Silah vermiyor.
Verir verir kanka, gel sen. Bu arada bu tarz eğlenceli videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Özellikle yorumlarda da belirtebilirsiniz. Canınızı yerim. Yine beş yüz kişi ge- Oy maşallah maşallah, bak yine kalabalık, yine kalabalık. Hadi silah, ne olur ne olur. Silah bulamazsam ben uçtu gitti olacağım. Allah.
I got supplies.
Abi bu iki silah hallederiz. Benim inancım tam. Tamam. Benim inancım tam arkadaşlar. Ben halledebileceğimize inanıyorum. Kutunun arkasına saklanıyor. Ne var ki yanın elinde? Kanka hadi. Oy yanlışlıkla vurdum he Ahmet'i. Tamam. E mermim bitecek. Niye böyle oldu? Can basacak bir şeyim de yok, mermim de yok. beş tane mermi kaldı bunda. <gasps> İşler çok sıkıntı oldu arkadaşlar. Yanımdaki yaklaş, yaklaş, yaklaş. Hadi bana yaklaş ne olur. Ne olur kanka. Hadi atla gel yanıma be. Yok bir şey. Aferin gel. Hadi. Karşıdaki onu vurdu galiba. Yok vuramadı. Bir iki ateş etti ama vuramadı. Pusacağım ya, bana ne? Herkes pusuyor. Ayrıca ben pusmuyorum. Ruhumu dinlendiriyorum burada. Hocam bir saniye.
Onun da elinde pompalı var. Tamam. Sakinsin. Ben beklerim. Ben beklerim, canım az. Bir mermiye düşerim hatta. Ben saymıyorum chat. Ben gidiyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir daha da bana böyle challenge yazmayın. Farklı şeyler yazın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.